Baksana Sen Şu İşe adlı podcast'ime hepiniz hoş geldiniz. Bugün on üç Temmuz Pazartesi. Sözlerime başlarken bu podcast'te başladığımdan beri dinleyen herkese çok çok teşekkür etmek istiyorum. Ee, ciddi manada iyi bir dinlenmeye ulaşmış durumdayım şu anda. Ee, herkese çok teşekkür ediyorum. Geçen hafta e, konuk olan Suyun Öte tarafıyla alakalı çok güzel yorumlar aldım. Konuk almaya devam edeceğim. E, çünkü iyi yorumlar aldım bununla alakalı. Çünkü daha iyi oluyor. En azından tek başıma konuşmaktansa biriyle konuşmak çok daha iyi oluyor. Bunu söyleyebilirim. Bugün bahsedeceğim konu zaten podcast adında da gördüğünüz üzere bir konu belirledim ilk defa ve şey üzerinden gitmeyeceğim. Yani doğaçlama gitmeyeceğim. Ekşi Sözlük'te adına entry bulunan, YouTube'da reklam filmi yayınlanmış olan bir reklam yıldızından bahsedeceğim size. Çok eskiden yayınlanmış bir reklamdan bahsedeceğim. Bu reklam yıldızının adı Hasan Özcan. Hasan Özcan kendisi benim dedem oluyor. Ee, uzun süre önce vefat etti. Kendisini kaybettik. Toprağı bol olsun. Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsın. Kendisinden bahsetmek istiyorum. Çünkü e, bu yaşıma gelmiş olmama rağmen ve uzun seneler önce kaybetmemiş olmamıza rağmen bütün aile bireyleri olarak onu özlüyoruz ve onu her seferinde iyi yad ediyoruz. Çok, çünkü çok iyi bir insandı kendisi. Şimdi diyeceksiniz ki ne alaka? Şu alaka. E, dedem zamanında bir tane kombi firmasından kombi yaptırıyor. Kombi yaptırdıktan sonra bir gün bu kombiden bir su sızması oluyor ve evin bütün halıları su oluyor. E, arkadaşı da kombici, arkadaşını arıyor, ya diyor böyle böyle bir durum var. Bunu benim zararımı gider diyor. Bu kombiyi yap diyor. Her yer diyor perişan oldu. Adam diyor aa tabii abi bilmem ne. Yaptırıyorlar kombiyi. Aradan bir süre daha geçiyor. Kombi gene aynı arızayı veriyor ve su her tarafa su akıtıyor. Ardından abi diyor ki ya bu sefer ben senden para almayacağım Hasan abi. Ama senden ayrıyetten de bir ricam var. Bu kombi firması bir reklam filmi çekecek. Bu reklam filminde senin oynamanı istiyorum diyor. Ya dedem de şaşırıyor. Yani sözü geçen mahallesinde saygı duyulan bir insan ama bu kadar büyük bir teklif almamış daha öncesinde. Kombi firmasının da o zamanki reklam stratejisi halk içerisinde bulunan kişileri reklam filmine çıkararak halkın içinden kişilerin bunu kullandığını ve memnun olduklarını belirtmek üzerine yapılan bir reklam filmi. Çok amatörce çekilmiş bir reklam filmi. Sanırım Merter'de bulunan e, plazanın tepesine çıkarmışlar dedemi. E, bir tane mikrofon, bir tane kameraman ve soru soruyorlar. on on beş saniyelik bir reklam filmi. Ve dedem de reklam filminde sürekli yani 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 diyor. İşte iyiydi yani, memnun kaldık yani. Sürekli yani diyor ve çok rahat. Ve daha öncesinde belli ki kesinlikle bir e, hazırlık yapılmamış bu reklam filminde. Sonrasında bu reklam filmi tabii televizyon kanallarında yayınlandı. Biz de bayağı şey yaptık yani. O işte dedemiz de reklam yıldızı oldu falan filan, okulda havasını atıyorduk. Ara ara da görüyorduk yani televizyon kanallarında.
Dedem de o zaman beni şey diye kandırmıştı. Ya biz o kadar para aldık ki bu reklam filminden. Kombiyi de yaptırdık. Üstüne ben halanı da evlendirdim diye benimle o zaman e, dalga geçmiş. Tabii ben bunu gerçek sandım senelerce. E, daha sonrasında öğrendim gerçek olmadığını. Böyle bir olay var. Videosu da zaten YouTube'da var. Hasan Özcan diye yazdığınızda zaten çıkıyor. İşte Ekşi Sözlük'te şey yazmış işte nokta yerine yani kullanan adam. Postanede çalışsaymış daha iyi olurmuş. Dedem aynı zamanda bir terzi kendisi. Terziliği de gayet iyi yapıyordu. Terziliğin de şöyle bir dezavantajı var. Özellikle bayram zamanlarında, Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı arefelerinde ve daha öncesinde inanılmaz bir kalabalık oluyor. Tabii şimdi tekstil firmalarının daha fazla olması, hazır giyimin daha çok çok daha revaçta olması bunu azaltıyor ama pantolon daralttırma, ne bileyim pantolon diktirme, takım elbise diktirme eskilerde daha fazlaydı. Ben de o zamanlar yedi sekiz yaşlarında elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyordum kendisine. Ee, bayram öncesi zaten kalabalık oluyordu. Babam da zaten bu işle meşgul. Ben o yıllarda yani daha ufaktım ya, yedi sekiz yaşlarında falan. Dedem ölçü alırdı. Babam dikimi yapardı. Ben de elimden geldiğince e, ütü vardı bir tane. Hani bu bildiğimiz ütülerden de, buharlı ütülerden de demir bir ütü. Onu bir şekilde elektriğe bağlamışlar. Nasıl bağladılarsa. Ben onunla ütü yapıyordum elimden geldiğince. Hani yakma şeyi de yoktu. Derecesi düşüktü öyle söyleyeyim. Hatta ütünün altında fındık fıstık e, kavuruyorduk yani. O derece bir ütüydü. Ben de elimden geldiğince o zamanlar yardım ediyordum. Hatta ben yardım ettiğim için o yıllarda işte yılda iki bin beş iki bin altı falan olması lazım. Y T L'li dönemler yani. Dedem de bana beş Y T L günlük bir yevmiye veriyordu. beş Y T L yani Max'ın elli kuruş, Mini Milk'in yirmi beş kuruş olduğu zamanlar. Cornetto bir liraydı, Magnum iki buçuk lira. Yani beş lira özellikle yaz zamanlarında falan inanılmaz para. Yani ye ye bitiremezsin. elli kuruşa cips falan vardı. Hani beş lira o yaştaki bir çocuk için inanılmaz bir para. Ben o beş lirayla gidip pastaneden kendime supangle alıyordum. O kadar da e, rafine zevklerim vardı yani o zamanlar. Gidip de hani abur cubur alayım, gofret alayım falan kesinlikle. En fazla yaptığım yirmi beş kuruşluk top kek alıyordum. Fındıklı. Belki hala vardır bilmiyorum. Ama onun haricinde paramı harcadığım yer hep belliydi. E, <laughs> bir de şeyi anlatacağım. Bizim e, bulunduğumuz muhitte bir tane köfteci vardı. Ama köfteleri de hakikaten çok lezzetliydi. Ya iki podcast oldu. Konu sürekli köfteye gidiyor. Umarım canınız çekmiyordur. Ee, her neyse o köftecinin de ben numarasını şeye yazmışım. Telefon rehberine yazmışım. Telefon rehberinde yazıyor şu şu köfteci diye. Annem evden gittiğinde ben evde tek kaldığım zamanlar PlayStation oynuyordum. O zaman PlayStation bir vardı ve hakikaten ya ömrümde hiçbir oyundan bu kadar zevk almamışımdır. Hala hani gördüğümde içim e, kımıl kımıl oluyor yani, o kadar güzel.
PlayStation oynuyorum falan filan. Evde abur cubur da olmuyor. E, karnım acıkıyor. Ne yapacağım? Hani normalde babaannem de yakınımda, halam da yakınımda ama hayır. Dışarıdan yemeği seven biri olduğum için açıyordum telefon rehberini. Bir tane de ev telefonumuz vardı. E, telefon numarasını çeviriyordum. Adresi de biliyordum ezberden. Yani o yaşlarda adresi ezberden bilmek de yani sonuçta hepsi burada yok. Trendyol yok. Bir şey yok yani ne alakaysa. Abi diyordum bir tane köfte. Sadece bir tane köfte ama köfte de o zaman beş lira. Evde de en fazla varsa varsa bir iki lira vardır yani benim harçlığım o da. Tamam diyordu, adresi alayım, adresi de veriyordum, evde bekliyordum. Sonra motor geliyordu. Ben hani dedemi de duyabilecek bir mesafedeydim. Adam da dedemle zaten şey e, ne derler arkadaş. Ne yapıyorsun Hasan abi iyi bilmem ne falan filan. Ya sen kime getirdin bu siparişi? Adam da diyordu ya bir tane erkek çocuğu aradı. Ufak bir çocuktu, biz de getirdik. Neresi şurası. Tamam sen buraya bırak, al parasını da. Ya bak paran yok, sipariş veriyorsun. Aşağıda dedem bunu hallediyor. Neyse. Ayran falan da söylemiyordum yani. Düşün o kadar hani e, optimum siparişi vermeyi biliyordum yani. Sadece köfte. Ardından ben bekliyordum, duyuyordum. PlayStation'da oyunu durduruyordum. Kaydediyordum, seviliyordum oyunu. Dedem beni arıyordu ya da sesleniyordu. Aşağı gel. Aşağı gidiyordum fıt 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 hemen zaten. Sen mi sipariş ettin? Ben sana gel burada ye. Hani bazen dükkan boş oluyordu haliyle. Oturuyordum ben de yiyordum. Dedem de yemeğe çok düşkün bir insandı yani. Toprağı bol olsun. Yiyordum, yedikten sonra diyordu ki sen bir tane daha yersin, bir tane daha yersin diyordu. Arıyordu, iki tane söylüyordu. Biri bana, <laughs> biri de kendine. O zaman ayran da söylüyordu. Öyle beraber yiyorduk. Öyle bir şeyimiz de vardı yani. Twitter deyimiyle rafine zevklerimiz vardı yani. Herkesin e, hayatına dokunmuş bu tarz büyükler vardır. Kiminin teyzesi, kiminin halası, kiminin dedesi, kiminin babaannesi. Benim hayatıma dokunan ciddi manada çok uzun yıllar önce vefat etmiş olsa da dedemdi. E, onu anmak için aynı zamanda hatırladığım için de böyle bir konu seçtim. Umarım beğenmişsinizdir. E, böylelikle hayatını kaybeden bütün tanıdıklarımıza, bütün dinleyenlerimin tanıdıklarına da rahmet diliyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.